Evet, yemeğimizin ismi humus. Humus özellikle Lübnan'da, Orta Doğu'da sabah kahvaltılarında, ara öğünlerde ve meze olarak kullanılabilmektedir. Şimdi malzemelerimize geçelim. Bir gün önceden ıslattığımız ve yarım saat kadar haşladığımız nohutumuz ki bu nohut humusumuzun ana maddesidir ve 2 su bardağı kadar kullanacağız. 3-4 yemek kaşığı kadar tahinimiz var. Bir diş sarımsağımız var. Çeyrek su bardağı kadar zeytinyağımız, kıvam verecek kadar 3-4 yemek kaşığı kadar suyumuz ve yarım limonumuz var. Baharat olarak da karabiber, kimyon ve tuz kullanacağız. Şimdi bunları rendeden geçireceğiz. Malzemelerimizi koyuyoruz. Sarımsağımız. Yani bu karabiberimizi, kimyonumuzu, tuzumuzu da göz kararı ekleyebiliriz. Çokça eklemeye gerek yok aslında. Kimyonu biraz bol ekleyebiliriz. Rendemizi kapatalım. Şimdi kıvamına bir bakıyoruz. Tam olarak bir püre kıvamına gelmiş durumda. Evet, bundan sonra yapacağımız kısmı ise sadece sunum kısmımız kaldı. Humusumuzu sunum tabağımıza alıyoruz. Yani bunu bir şekil vermeye gerek yok. Toplu biçimde ortaya koyuyoruz.
Ortasını şu şekilde açıyoruz humusumuzun. Biraz zeytinyağı ekliyoruz ki bu humusun vazgeçilmezi. Evet, şimdi sunum için benim önceden hazırladığım salatalık, domates ve turpum var. Salatalıklarımı, domateslerimi ve turplarımı sunum için kullanıyorum. Şöyle gül şeklinde domates yaptım ama umarım güzel bir görüntü verebilmişimdir. Evet, sunumumuz bu şekilde. Biraz üzerine görüntü vermek maksatlı maydanoz koyuyorum. Nane yapraklarıyla süslüyorum. Bu şekilde bir sunum elde ediyoruz. Evet, humusumuz hazır.